Aman yarabbi diyor bak. Amına kodumun oğluna bak. İşte orospu çocuğu işte. Bunların kanını sikeyim.
Dayıcım şimdi küfür etmeyelim.
Kansız ya. Ha? Evet etmeyelim, özür dilerim.
Tamam.
Canlı yayın değil mi?
Estağfurullah. Canlı biz oraya bükleriz.
Evet, canlı yayında mıyız? Buyurun.
Canlı yayındayız da
Gir, canlı yayına gir. Anasının amı gibi Türkiye.
Önüme tahtası yapmaya gerek yok. Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan. Sonuna kadar.
Güle güle. Güle güle hadi. Kazla. Siktir orospu, affedersin.
Kız öyle denir mi?
İyi dedim.
Aa.
Sinirlerim bozuldu, sinirlerim.
Kusura bakmayın. Ben özür diliyorum sizden.
Evet. Alo.
Duyuyor musunuz?
Evet duyuyorum canım.
Cevaplıyorum.
Evet.
Yarrak.
Evet. Yarrak. Yarrağı bildiniz. Yarrağı bildiniz. Yarrak. Evet bu işte. Bir boku bilemediniz ya. Ya bir saat oldu ya. Ya kardeşim erkek de bulur. Ye diyorum. Yaprak diyor ya. Öküz müsün sen? Bakın yarrak işte bakın. Çiziyorum. Evet. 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 Çizdim bunu da. Evet. Yarrak işte. Yarrak. Beyefendi. Yarrak. Bu kadar olmayın ya. Yarrak işte. Bu kadar. Yarrak. Bakın zenci yarrağı olur ama olsun. Evet. İşte yine ödülümü verdim. Birinci T V verdim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.
İçin okumak zorundayım. Özlem Gürses, seni bulduğum yerde seni domaltıp götünden bağırta çağırta bağırta sikeceğim, haberin olsun. Yani bunu çok özür diliyorum okuduğum için. Ee, şimdi bu yorumu yazmış bu adam. Adamın adı belli, sanı belli. Atilla Bulut. Benim ofisim, avukat ofisim bu kişiyi bulmuş, dava açmış. T C kimlik numarası belli, ada, şeyi belli, adresi belli ve savcı bu dava ile ilgili takipsizlik kararı verdi. Niye biliyor musunuz? Hakaretin...
Bir televizyon ekranında bu lafları söylemek hoş değil.
Evet.
Ama benim başbakanıma hangi partiden olursa olsun bu görevde oturan kişi benim cumhurbaşkanımdır, benim başbakanımdır. Benim başbakanıma birisi pezevenk diyorsa, birisi orospu diye manşet atıyorsa, biz toplumsal bir tepki ortaya koyamıyorsak bu olaylar devam eder gider.
Peki.
Çok teşekkür ederim.
Evet, peki.
Türkiye'de en fazla manda İstanbul'da yaşıyor desek şaşırmaz mısınız? Ama öyle, etiyle, sütüyle, kaymağıyla İstanbul mandası şimdi canlı yayında, ekranda efendim. Ee, yok o Erkan, sevgili Erkan manda e, yanında olacak değil mi Erkan? Yanlış bilmiyorum.
Fırsatı bulurken şehitler için mevlid okutuldu. Oğlum şu haberleri düzgün yaz lan.
Heyecanıyla devam ediyor. Taksim Meydanı yüzlerce insanla doldu ve heyecan dorukta. Heyecanın adresi her yıl olduğu gibi bugün de Taksim. Yüzlerce insan burada ellerinde meşalelerle iki bin yedi yılını bekliyor. Geçen yıl deprem ve tsunami. Anam coştu lan bunlar.
Evet. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşımız Burcu Benek iyice...
Cahilim. Cahilsin. Ben cahilim. Ben salak mıyım? Salaksın. Evet salağım. Sen çok normalsin. Ben hep anormaldim zaten.
Nihansın
Programın ikinci bölümüne geçeceğiz. Ee, ikinci bölümde...
Bu konuda. Sen bir şey mi sormak istiyorsun? Tabii.
E, Çarkıfelek'te seni izliyordum. Senin bir hayranındım. Gerçekte daha güzelmişsin Tuğçe abla.
Ay teşekkür ederim. Ay mutlu oldum.
Ayrıca pembenin sana yakıştığı gibi mor da Galatasaray'ımıza yakışıyor. Bu sene moruz, Fener'e koruz.
Aa ayıp. Önemli. Bak ben de Fenerbahçeliyim.
Ortam da her türlü böceğin gelmesine müsait bir şurası açık.
Zaten
Şurası açık.
Banyo, şey banyo, bura, Uğur Bey üçüncü kattasınız, gözünü seveyim. Bu nasıl gelir ya? Üçüncü kattasınız, üçüncü katta böcek mi gelip çıkacak?
Çatısı açık olan bir yerden fare de gelir. Böcek Kedi de
Fare gelemez. gelemez. Bir tane burada ufak bir şey. Bak geçen de seyrettim, geçen programımızı da seyrettim. Adam elini fareye bokuna attı. Şimdi burada bir tane bir şey görüyor.
Güzel bir müzik var.
Peki bu kaymak neyi anlatıyor?
Kaymak yani şimdi burada ben artık biraz zorlanıyorum çünkü bu kaymak birisine kaymak lazım diyor.
kaymak.
Birisi de bu bir... Ya ben söylemiyorum, şarkıda var ya.
Var var, şarkıda var.
yani, Hakikaten ve de yani ben mühim birisinden bahsediyor.
Doğru söylüyor.
Yani
normal kaymak, normal afyon kaymağı.
Kaymak,
afyon kaymağı.
Tabii, Afyon kaymağı.
Bir de hani kaymak var şeyde. E,
Şimdi kay kaymağı...
Hayır hayır ama müthiş, müthiş. Müthiş. Şimdi hemen dinleyeceğiz. Şimdi hemen dinleyeceğiz. Ee, <laughs> bu sezonun şarkısı hangisi sence?
Buna haber veriyor. Diyorlar zaten birini arıyorlar. Bu kendilerini kurtaracak. Diyorlar ki onu buraya getirelim. Gılgamış'la bunu kapıştıralım, durduralım falan. Sonra bir orospu buluyorlar yani.
Ne? Hocam, Hocam canlı yayındayız.
Orospu bir kadın. Evet ama böyle.
Ee, şey diye öyle demeyelim. Diyelim mi?
Bir, ne diyeyim? Kötü kadın.
Yok. Ee, bir hanımefendi, bir kadın buluyor.
Şekilde futbolcu e, boşa çıktı. Boşa çıktı ama net bir durum yok. Beşiktaş'ın teklifi var. Beşiktaş'ın teklifi
Abi bugün bende mi arıza var? Haftaya iyi başladık yemin ediyorum.
Yalçın abi eğer öyle bir şey varsa attığı mesajlar cebimde.
Oğlum ne söylemek istersen söyle işte, tiyatroya dedim. Ya arkadaşım al şu hattı sevgili yapımcım. Oynaya oynaya birazdan gideceğim Bakırköy yakın. Allah'ını seversen. Şu hattı al. Dile'ye söyle bir dinlesin. Kocası ona bir şey söyleyecek. Kocası olmayan kocası. Çünkü kocası değil o onun aslında. Nikahları yok.
Heh.
Yalçın abi
dinle dinle. Bir dinle. Sen burada dedin ki eğer bir şey olmadıysa bir şey bir şeyse ben ona dönmesini mi istiyorsun? Neyse söyle oğlum, kapatacağım bu konuyu.
Ama Yalçın abi ben diyorum ki niye kayboldun? Niye sebebi nedir? Daha cevap vermiyor.
senin
Karıştırıyor ortalığı sürekli.
<laughs> Şimdi Sen Cem Yılmaz'ın reklamını seyrettin mi?
yani niye dönmüyorsun diyorum ben ona.
Ee, Ayşe Bayram İzmir Daramcık köyünden selamlar. Ayşe nereye düşüyor Daramcık köyü?
Selamlar, sevgiler.
<laughs> Tövbe estağfurullah ya. Beni burada konuşturuyorsunuz oğlum ya. Manyak manyak. Ee...
Dikkat edilmesi gereken bu filmdeki öncelik bir başka nokta daha vardı. Siyah beyazdan nasıl renkliye geçilme döneminde bir önemli bir nokta varsa aslında bu da Türkiye'nin ilk üç boyutlu filmiydi ve bir korku filmi. Ve bütün Türkiye'de çekilen hemen hemen bütün filmlerde böyle sevişme sahneleri olabiliyor.
Evet. Ama sizin açıklama da sonra güzel olmuş. Biz sevişme sahnesinde şort vardı demişsiniz altında.
Tabii şort vardı. Sordular çünkü nasıl çektiniz? Şortumuz vardı, üstümüz açıktı.
Olmasa da olur ya, sanatçı yani. Sonuçta Bir
Bir şey söyleyeceğim. Bir artist kraliçe rolünü oynadığı zaman, kraliçe olup da <laughs> fahişeyi oynadığı zaman orası mı olur? <laughs> Artist bu. Ne rol verilmişse onu oynar.
Ee, şey, Erkan Bey, canlı yayındayız. Yani o sözcükleri biraz daha seçerseniz RTÜK tarafından.
Mecburen.
Elleri kan...
El, ellerini iki eline de e, diken battı ve o beyaz karın üstünde annemin kanı.
diken,
Ben zaten kendimi kaybetmişim. Zaten kaybedince zaten beni de kaybettiler orada.
Onlar sizi tabii copladılar.
Tabii arkaya hemen çektiler yan tarafa.
O an bir o an bir anda kriz mi geçirdi Yaşar abi?
O, o adamı bakın ben hiç kimseye kin tutmam.
o annenin kanı
Ya, öfkelendiğim racı ama onu yaşıyor pezevenk.
Evet. Ben onun için Bir dakika.
onu var ya.
O astsubay yaşıyor mu?
Yaşıyordur herhalde, gebermemiştir.
Kütahyalı, yalnız benim anlatmak istediğim o değil.
Şimdi,
Yani deminden beri darbeci...
Arkadaşlar.
Bir dakika.
E...
Evet.
Pampişlerin başı sen sen. Ee, üçü kim?
Nesi kim?
Üçü. Söyle. Dur.
Burayı Allah'tan bant çekiyoruz.
Allah'tan bant çek. Kim? Başı sen sen, sonu kim?
Ne dedim Ben ya?
Sonu kim?
Nesi kim?
İki. Evet evet. Son bölüm mü? Daha yeni başlamış.
Böyle hiç isim vermeden kabaca anlatsana. Nasıl, nasıl bir kazık yedin?
Ay, İsimlerini vermem yani zaten.
Olsun.
Ağzıma almıyorum.
O kendi o kadar sen bayağı sert bir kazık yemişsin ya. Ne oldu, ne yaptı?
Sormayın. Ya ben aslında arkadaşlık kavramına çok önem veren bir insanım. Dım daha doğrusu.
O günden sonra?
<laughs> O günden sonra Yani yıllarca e, birçok şeyini paylaştığın insanlar.
Ne oldu? Gün geliyor, seni sırtından bıçaklıyorlar.
zaman, Evet. Yani hani bir insana on kez verirsin. Alamazsın. <laughs> Sonra, sonra bir kez vermezsin.
Gel başka kelimelerle anlatalım bu hikayeyi.
Yani şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Hatta çok kaba bir örnek vereceğim. Ee, ama gerçektir. Divan-ı Lügat-ı Türk'te çok açık olarak bir şey belirtilir. Ki Divan-ı Lügat-ı Türk Araplara Türkçe öğretmek için yazılıyor. Orada der ki Türklerin karşısında affedersiniz aynen böyle am ve sik kelimelerini kullanmayın, Türkler gülmeye başlar der. Dini...
Aman abi, bunu siz de, biz de kullanmayalım.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim yani Divan-ı Lügat-ı Türk bunu yazıyorsa, adam Arap'a öğretecekse yani <laughs> dikkatli konuş diyor.
<laughs> İnşallah RTÜK dinlemiyordur.
Ama
<laughs> Bilim bilim falan dinlemiyordur.
Ama ama yani ama eğer